Herkese selamlar. Kızılcık Şerbeti videosuyla karşınızdayım. Sizler Kızılcık Şerbeti'nin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz ve başladığı günden beri Kızılcık Şerbeti'ni hiç kaçırmayanlar öncelikle videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bu haftaki videomuzda tabii ki de Kıvılcım ile Apo'yu önümüzdeki bölümlerde e, e, neler bekliyor olacak. Biliyorsunuz Kıvılcım Apo'nun Işıl'la görüştüğünü gördü. Peki Kıvılcım bu durumu hemen gidip Pembe'ye yetiştirecek mi? Tabii ki de ben böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ama ilk başta Işıl'ı uyaracaktır. Ama Işıl karakteri adeta Apo'yu kafaya taktı ve büyük bir ihtimalle de Apo'yu Pembe'den bu sezon kesin bir şekilde ayırabilir. Apo ve Işıl ilişkisi tabii ki de Apo'nun büyük bir ihtimalle de sonu olacaktır. Apo'yu önümüzdeki bölümlerde zorlu bir süreç bekliyor olacak. Çünkü Işıl'ın ne kadar tehlikeli bir karakter olduğunu bilmeyen Apo gerçekten Işıl'ın e, tatlı, sevimli haline yenilecek gibi görünüyor. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.